Takı Tasarım Atölyesi'nden herkese iyi günler. Bugünkü modelimiz incili ve boncuklu bileklik. Arkadaşlar lastik misinemizden böyle 45, özür diliyorum, 80 santim kadar kesiyoruz. İkisini birden şuradan takıyorum. Bakın. Taktıktan sonra bakın bu incilerde de böyledir. Çelik tel veya ipleri aynen bu şekilde geçirirler. Bu ikisini tekrar bitimizden takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde geriye doğru takıyoruz. Evet. Ve şimdi bunu bir pense yardımıyla, kargaburun yardımıyla bit dediğimiz şunu bu şekilde geri çekip şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın. Yani o bit dediğimiz yuvarlak top ne oldu? Ezildi ve artık geri çekmesini önledi. Ve arkadaşlar şöyle dibinden kesiyoruz. Biraz kalacak sadece. Dibinden kesiyoruz. Ve arkadaşlar hemen şu tarafına geçelim. Ortadan yine ikiye kestik. Evet arkadaşlar, ikisinin ortasını kestikten sonra öteki ucumuzu süper bir tane yine şu şekilde inciden alıp veya boncuk fark etmez. Şu şekilde geriye doğru yatırdık arkadaşlar. Bu şekilde. Ve şimdi iki tane ve şimdi yine şu şekilde, evet. Ve tekrar 3 tane daha.
Yine bir bakalım şöyle. Bir tane daha yaptık mı arkadaşlar son oluyor ve son bağlamayı da göstereceğim yine. Şimdi şöyle yaptık mı? Evet arkadaşlar, şu şekilde gayet iyidir. Şimdi ne yapıyoruz bakın. Hemen bir ucumuzu alıyoruz. Bakın şu ucumuzu. Tekrar bit dediğimiz şu malzememizi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu bu şekilde buradan takıp bunu da buradan geçiriyorum arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar şöyle biraz bollaştırıp şöyle uçlarını düzeltelim. Şimdi bu bitimizin şekilde ikisini de içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Bu arada çelik telde kullanılan mesela numaralı numaralıdır arkadaşlar. Ondan dolayı bitlerimiz bu şekilde bazıları küçük bazıları büyük olabiliyor. Ona dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar bunu getirdik ya böyle. Çektik. Şöyle bir sağına soluna bakıyoruz. Sağlı sollu bir şey var mı diye. Şöyle bir düzeltiyoruz. Ya yanlışlık varsa hemen sökeceğiz çünkü. Evet. Şimdi bu şekilde sıktık arkadaşlar.
İyice sıkıyoruz. Ve şu bitimizi şuradan sıkıyoruz iyice. Evet, sıktıktan sonra şimdi tekrar geri kalan fazlalığımızı 1 santim kalacak şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir incimiz varsa inci bileklik veyahut da dediğim gibi eğer ki şu söylediğim mesela şu kilitten taktıysanız arkadaşlar ne oluyor? Bu sefer ne yapacaksınız? Sade de kullanabiliriz. Yani bu sade de gayet güzel bakın. Sade de gayet güzel bir duruşu var arkadaşlar. Yani sade de kullanılabilir, böyle de kullanılabilir. Arkadaşlar beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Takı Tasarım Atölyesi olarak herkese iyi günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.